Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi pazarlar. Depremlerle alakalı bir konudan bahsedeceğim. Ülkemizde depremler konusunda, depremler hakkında şeyler söyleyeceğim. Türkiye bir deprem ülkesi, bu bir gerçek. Yani iki sene önce bir Hatay depremi yaşadı. Daha doğrusu Kahramanmaraş merkezli bir deprem ama en çok Hatay vurdu. Çünkü o Hatay'ın zemini yumuşak olduğu için yani orada daha fazla etkilendi. Zemini daha yumuşak artı e, geçmişte de böyle yıkılmış Hatay ama sonra yeniden ayağa kalkmış. Şu anda artık yani bir toparlanma, bir inşa, yani bir toparlanma bir aşamasında. Allah bir daha böyle bir deprem yaşatmasın. Yani tarihte herhalde böyle olmamıştır ülkemizde böyle artı artı iki büyük deprem. Yani bizim ülke olarak depremlere alışmamız lazım. Yani binaları sağlam yapmamız lazım. Mesela benim oturduğumuz evde yani efendim mesela bir yani radye temelli yapım, yani radye temel yapılmış. Yani bir bizim bir yer sahibi bir abimiz var. Bu binanın yer sahibi aynı zamanda onu da sormuştum. Yani sizin oturduğunuz evin de sağlam olması gerekiyor bir kere. Yani ya tünel kalıp ya radye temel ya binanın dayanıklı olması lazım. Hatta esnek olması lazım bina yani. Yani o beton kalitesinin iyi olması lazım bir inşaat. O kolonlar, kolonlar çok önemli bir binada. Yani bir, bir deprem ülkesinde yaşıyoruz, yani böyle bir gerçek var. O yüzden yani depremlerle yaşamaya alışmamız gerekiyor. Yani o Japonya'ya bakıyorsun, yani insanlar sanki bu dep normal böyle normal hayatına devam ediyor gibi davranıyorlar yani o depremde o binanın sallanma anında. Yani Türkiye'nin de bu aşamaya gelmesi lazım. Binaların sağlam yapması lazım. Mesela Bursa'da bin sekiz yüz elli beş depremi yaşadı. Çok bir küçük kıyamet olarak adlandırıldı. Hatta o dönemde bir yangın da yaşanmıştı. bin sekiz yüz elli beş depremi sekiz şiddetinde. Ve Ulu Cami'nin yirmi kubbesinden on sekizi yıkılmış. Yani Türkiye Bursa'daki birçok cami yıkılmış yani. Çok büyük bir depremdi o deprem. Yani Bursa'da bir riskli yani. Hatta ben İstanbul'dan daha tehlikeli olduğunu düşünüyorum Bursa'nın bu konuda. Ve ova üzerinde yani. Hatta bir yerde oturdum yani ovada.